Şimdi bu görüntü ne zaman çıktı? Maçtan sonra çıktı değil mi? Şimdi bakın. Maç başlıyor. Daha 7. dakikada hakemin göz önünde Dzeko, hakemin görüş açısında rakip geliyor ayağına basıyor. Hakem penaltı vermiyor. Sonra ikinci devrede Antepli oyuncu iki eliyle beraber Dzeko'yu tam gol atacakken, ayağı havaya kalkmışken, yani tartışmasız bir penaltı. İtiyor. Hakem %100 penaltı ve kırmızı kart vermiyor. Bunu ben değil, bütün hakem hocaları aynı şeyi söylüyor. Üçüncü pozisyonda gene bir penaltı pozisyonu. Onu da görmüyor.
Ki Fenerbahçe Kulübü de zaten resmi hesabından bütün pozisyonlarla ilgili bir paylaşım yaptı.
Bir şey söyleyeceğim. Üçüncü dakikada Fenerbahçe'nin en kritik oyuncusu İsmail'e kart gösteriyor. Kostic'e faul bile olmayan pozisyonda sarı kart gösteriyor. Faul bile yok.
Ve bir sonraki maçta cezalı duruma düşürüyor.
Beşiktaş maçında cezalı duruma düşürüyor. Vallahi filan ya ilk devrede Antep 14 tane faul yapıyor. O gün üst üste 4 faul yapıyor o gün. Dakikalarını da söyleyebilirim. İki tanesi 25 ve 26. dakikada. Yani aynı dakika içinde 2 faul falan yapıyor. Ve maç bitiyor. Yani biz ne biçim bir operasyon ya diyoruz o. Böyle bir şey yok diyoruz, tamam mı? Hani Fenerbahçe kazandı falan ama öyle böyle bir operasyon yok diyoruz. Bu görüntü çıkıyor. Adam diyor ki ben gerekeni söyledim diyor ona. Şimdi siz kendinizi biraz Fenerbahçelilerin yerine koyun. Yani ben hala şüphe içinde bakıyorum. Evet yani ben kimseye kötü niyetle bakamam. Yani Direnç Tonusluoğlu'nu da kötü niyetle bakamam. Benim yapıma da uygun değil. Ama bu yönetimden önce çıksaydı bu şey, yani güler geçerdi. Ama bu yönetimden sonra çıkınca, şimdi ben bu, ya hayır ben şimdi benim işim şüphe duymak.
Biraz taşlar daha çok yerine oturuyor mu diyorsun?
Ya. Biz gazeteci şüphe duymak zorundayız. Ben bundan şüphe duyuyorum. Çok ciddi manada. Ne konuştu acaba? Yani oradaki diyaloglarda ne vardı? Belki evet gerçekten Tahir abinin dediği gibi sadece bir hatıra fotoğrafıydı.
Ya
Hiçbir şey konuşmadı. Hava atmak için onu yazdı.
niye konuşacak ya zaten konuşan adam bunları yazabilir mi ya?
Ben bunu bilemem. Ben ama hakemin yönetimine bakarım.
Ama sana niyet okunmaya doğru yönlendirmeye sebebiyet veriyor. Yazılanlar, verilen mesaj daha sonrası için.
Bak yazılanları bakın baştan önce görseydim ya derdim ki gül geç derdim. Bu yönetimden sonra bak kaç tane hata saydım değil mi? Hepsi Fenerbahçe aleyhine değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 gidiyor yani. Ve bu yönetimden sonra maç bitiyor, bu post ortaya çıkıyor.
O zaman kusura bakmayın ya, ben şüpheyle bakmak benim hakkım değil mi ya? Buradaki herkes şüpheyle bakmalı bu olaya. Ve ben şüpheyle bakıyorum. Ben burada hakemin de soruşturulması gerektiğini düşünüyorum. Oradaki adamın da soruşturulması gerektiğini düşünüyorum. Hatta burada savcıların normalde bu işe el atması lazım. Yani bizim kimsenin federasyonu falan şikayet etmesine gerek yok. Savcı çağıracak hakemi de ifadesini alacak. Adamı da çağıracak, ifadesini alacak. Çünkü bu bir suç değil mi 62 22 göre?
Peki federasyon sadece bu konu üzerine resmi hesabından bir açıklama yaparak olayı geçiştirir mi?
Yok.
Yoksa Ferhat Bey çıkıp bir basın mensuplarıyla bu konu hakkında bir bilgilendirme toplantısı yapar mı?
Yok. Yani bu konuda federasyonun Merkezi Hakem Kurulu'nun yapması gereken hemen böyle bir olay ortaya çıktığı zaman hakemle bu konuda bilgi ister. O bilgi doğrultusunda inceleme başlatır. Burada da hemen Direnç Tonusluoğlu Futbol Federasyonu'nu ve Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nı bilgilendirmiş. Bu bilgilendirmeyle ilgili kendisi uğramış olduğu mağduriyetten dolayı biliyorsunuz orada hakem kaldığı zaman ona karşı otelin personelin bir sorumlulukları var. Yani hiçbir şeyini onunla ilgili paylaşamazsınız. Bu futbol takımlarıyla ilgili de böyledir. Yani kulüple sözleşme yaptığınız zaman, anlaşma yaptığınız zaman bu sorumlulukları delmiş oldular. Bundan dolayı da bir yükümlülük altına girecekler tabii ki. Bu hoş olmadı. Ama ben katılıyorum. Hakem bugün çok kötü bir maç yönetti. İnsan bu kötü yönetimden sonra <laughs> böyle bir fotoğraf da ortaya çıkınca tabii kafasında